Merhaba anneciğim. Ders mi çalışıyordun?
Yok. Aslım defterini arabada unutmuş. Ona bakıyordum.
Ya. Haber verseydin kızcağıza. Arar belki.
Hı, veririm.
Sana kırmızı erik getirdim. Vitamin deposu, bol bol ye. Hem sinirleri de yatıştırıyormuş.
Sinirleri yatıştırıyor derken?
Yani öyle de bir etkisi varmış. <laughs> Paylaşmak istedim. Bir şey ima etmeye çalışmadım. Ne var ne yok? Neler yapıyorsun yani? Okul, dersler filan.
Burada olmam sana yetmiyor mu? Sen niye beni kendi halime bırakmıyorsun?
Haklısın. Biraz sohbet ederiz diye düşünmüştüm. Ama zaten benim de aşağıda bir sürü işim var. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin, tamam mı anneciğim? Hoş geldin Mümtaz.
Hoş bulduk hayatım. Çok uğraştım. Çok uğraştım ama sonunda becerdim.
Onlar ne?
Bilet. Basketbol milli takımımızın bu akşam maçı var. Avrupa Şampiyonası elemeleri. Normalin 3 katı para verdim ama neticesinde 3 kişilik en önden yer ayarlamayı becerdim.
Sen basketbol sever miydin?
Yok, ben sevmem. Ama Ozan için söylüyorum. Üçümüz birlikte maç seyredersek iyi olur diye düşündüm.
Ya, çok ince düşünmüşsün. Çok teşekkür ederim.
Hayatım, geçen gün Ozan yemeğe gelmediğinde sen çok üzüldün. Ben de bu işi bu şekilde halledeyim diye düşündüm.
O zaman ben hemen Ozan'a haber vereyim.
Çıkışta pamuk şeker de alır mıyız Mümtaz? Atlı karıncaya falan da bineriz.
Ozan, ben sadece birlikte vakit geçirmeye çalışıyorum.
Güldürme beni Mümtaz. Sen karıncaya bile karşılıksız su vermezsin. Kesin bir dümen peşindesin ama...
Ozan lütfen.
Ozan, ben dostluğunu kazanmaya çalışıyorum. Tek yaptığım bu.
Bana iyilik yapmak istiyorsan yolu çok basit. Hemen şu anda çek git. Yok basketbolmuş, biletmiş falan parana yazık. Uğraşma. Çıkıyorum ben.
Nereye?
İşe.
Aç artık baba şunu, aç ya. Allah kahretsin.
Merhaba Aslım.
Merhaba.
Arabada defterini unutmuşsun. Onu getireyim dedim.
Sağ ol.
Biraz yürüyelim mi?
Neden? Bir şey mi oldu?
Yo. Hava güzel. Değişiklik olur. Hem iki bisiklet kiralarız. Yarışırız. Bakarsın belki bu sefer ben kazanırım ha?
Şimdi işim var Ozan. Başka zamana.
Defter. Aslım bir şey mi oldu? Canın sıkkın.
Bir şey yok Ozan. İçeride işlerim var sadece. Sonra görüşürüz.
Nihayet Berçin. İki adımlık yolu yarım saatte geldin.
Amma söylendin. Hazırlanmam gerekti. Eşofmanla mı gelseydim?
Tamam neyse. Senin önemli bir konu hakkında konuşmam lazım.
Zaten söylemedin, çatladım meraktan. Telefonda da söylemedin. İkimizle ilgili ne konuşacaksın çok merak ediyorum.
İkimizle ilgili değil. Aslım'la ilgili.
Aslım'la ilgili.
Evet. Aslım'ın bir sorunu var. Bana söylemiyor. Sen yakın arkadaşısın. Bir sorsan ne derdi var, yapabileceğimiz bir şey var mı? Öğrenebilirsen çok iyi olur.
Bu saatte beni bunu konuşmak için mi çağırdın?
Bir alt tarafı bir iyilik istedim Berçin. Yapacak mısın, yapmayacak mısın sen onu söyle.
İyi tamam. İyi tamam, sen istiyorsan.
Sağ ol.
Aslım, söyleyecek misin artık sorunun olduğunu?
Bir şeyim yok Eylül.
Kafam dağınık, canım sıkkın biraz sadece.
Ya Ozan'la falan mı bir şey oldu? E dün iyiydiniz.
Bir şeyim yok dedim ya Eylül. Kafam dağınık işte. Gerçekten bir şey yok.
Peki.
Bu anladı mı şimdi ya Allah'ım?
Bir şey mi dedin?
Yok. Yok bir şey demedim. Otur otur benim çok canım sıkıldı da. Biraz çıkıp hava alayım.
Aa, ben de geleyim istersen.
Yok hiç gerek yok. Sen burada otur. Ben çıkıp gelirim, tamam mı? Bekle sen.
Tamam.
Geldim Berçin.
Hoş geldin. Otursana. Ne var ne yok?
Ne konuşmak istiyorsun Berçin? Bir sorun mu var?
Bilmem. Ben de onu sormak için seni buraya çağırdım. Ya bir tuhaf gibisin. Biz arkadaşız sonuçta. Benimle paylaşmak ister misin diye sormak istedim, mesaj attım.
Benim bir sorunum yok Berçin. Ama senin beni bu saatte buraya çağırman biraz tuhaf. Ne oluyor?
Ya seni buraya çağırmak benim fikrim değildi. Yani ben şeyden dolayı seni çağırdım.
Berçin, niye çağırdığını söyleyecek misin?
Ozan. Ozan istedi. Bir sorunum var sorar mısın dedi. Ben de tamam sorarım dedim. Gerilmene gerek yok.
Telefonda söyleseydin ya Berçin. Rahat rahat konuşsaydık. Ya beni böyle buraya çağırınca tedirgin oldum işte.
Özür dilerim. Ben de elçiyim, kızma.
Neyse, benim bir şeyim yok. Şimdi gitmem lazım. Annem merak etmesin.
E iyi madem.
Bu böyle olmayacak. Bir şeyler yapmalıyım. Babamı bulmam lazım.
Defalarca sordum. Bir şeyim yok dedi. Baktım asabileşecek, daha fazla üstelemedim. Aslım gerçekten iletişim kurması zor bir kız.
Belki sana söylemek istememiştir. Bir sorun olduğuna eminim.
Allah Allah. Olsa söylerdi herhalde. Çocuk mu bu? Hem belki konuşmak istemiyordur, bir şeye uyuz olmuştur. Bir sürü sebebi olabilir. Sana ne? Hadi kalk biz bir emir yapalım. Şimdi sessiz dururuz, çayımızı da içeriz.
Ne emiri Berçin bu saatte? İşim gücüm var. Ben eve gidiyorum, görüşürüz.
Dur, ben de oraya gidiyorum.